Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.
Şurada gördüğünüz masa, kongre anında Mustafa Kemal Paşa'nın oturduğu masa ve sandalye.
Tokat'tan ayrılıp Sivas'a doğru sürerken iki tekerimizi Çamlıbel Geçidi'nin zirvesindeki Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün İstiklal Savaşı sırasında Samsun'dan Sivas'a geçerken durup soluklandığı, suyundan yudumladığı çeşmede mola verip onu yad etmek istedik. 2004 yılında Tokat ve Sivas Valiliği tarafından bu çeşme anıt çeşme olarak restore edilerek Türk gençliğine armağan edilmiş. Çeşme üzerinde Erzurum ve Sivas kongrelerinde Atatürk tarafından söylenen Kuvayi Milliye sözleri mermere işlenmiş. Sivas'a ulaşır ulaşmaz dostlar bizi yalnız bırakmadı. Yol yorgunluğumuzu Erhan Kaygusuz'un güzel sohbetiyle attık. Parlayan güneş eşliğinde Sivas'ı keşfetmeye başlıyoruz. İlk durağımız milli mücadelenin en önemli yapılarından biri olan Sivas Kongre Binası.
Milli mücadelenin temellerinin atıldığı birkaç çok önemli binadan bir tanesi. Sivas Kongresi'nin yapıldığı o muhteşem yer. Anlamlı yer daha doğrusu. İşte şimdi kongre salonuna doğru giriş yapıyoruz. Sivas Kongresi'nin yapıldığı o salon. Çok etkileyici arkadaşlar. İşte milli mücadelenin başladığı yerlerden biri. Şurada gördüğünüz masa, kongre anında Mustafa Kemal Paşa'nın oturduğu masa ve sandalye.
Bu salon her zaman açılmıyormuş arkadaşlar. 100. yılı dolayısıyla açılmış. Bence fırsat kollanması gereken bir durum. Bize denk geldi, çok sevindik.
İşte şuradaki sandalyeler üzerinde bulunan resimler o gün o sandalyede kimlerin oturduğuyla ilgili. Buralarda dolaşmak insanların tüylerini diken diken yapıyor.
Kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız.
Mustafa Kemal Atatürk ve Heyeti Temsiliye'nin tam 108 gün milli mücadele karargahı olarak kullandığı binada odaların birçoğu kongrenin yapıldığı haliyle muhafaza ediliyor. Tarihi İpek Yolu ve ünlü Kral Yolu üzerinde bulunan Sivas, her dönemin en önemli şehirlerinden biri olmuş. Şimdi bu özel şehrin merkezinde minareleri, süslemeleri ve taç kapısı ile mimari bir sanat eseri olan Çifte Minareli Medrese'deyiz. Anadolu'nun en yüksek taç kapısına sahip medresenin günümüze ulaşan minareleri Sivas'ın simgesi haline gelmiş. İlhanlı Veziri Şemseddin tarafından yaptırılan medresede İslam hukuku dersleri okutulmuş.
Çifte Minareli Medrese'nin tam karşısındaki Şifaiye Medresesi'ndeyiz şimdi. Selçuklu döneminde hastaların tedavi edildiği, aynı zamanda tıp tahsili yapılan medrese Anadolu'nun en büyük şifahanesi olmuş. 1. İzzettin Keykavus yaptırdığı bu medreseye defnedilmiş. Sivas Meydanı'ndaki bir başka önemli eser ise Buruciye Medresesi. Muzaffer Burucerdi tarafından fizik, kimya, astronomi dersleri verilen medrese Anadolu'da simetrisi en düzgün medrese olarak ünlenmiş. Sivas bizi kendine hayran bırakmaya devam ediyor. Şimdi sizi muhteşem bir Sivas konağına, Abdi Ağa Konağı'na götürelim.
Dilek Hanım, yine bir konak.
Evet. Konakları çok sevdim yalnız. Böyle bir ev istiyorum, konak. <laughs>
Demek ki konakları gezmeyeceğiz. <laughs> Yani misafir odasında misafir edeyim seni.
Muhteşem. Eski Türk evlerinin tüm sıcaklığını yansıtan bu güzel konaktan ayrılıp Sivas'ın en çok bilinen noktalarından birine geldik. Taşhan'dayız. Azınlık tüccarları tarafından gayrimüslim bir mimara yaptırılan bu handa nice büyük tüccarlar, kumandanlar, şairler, devlet adamları konaklamış. Bir dönemse kimsesizlere sanat ve meslek öğretilen ıslahane olarak kullanılmış.
Sivas'ta en çok merak ettiğimiz yerlerden birinde Gök Medrese'deyiz. Restorasyon çalışmalarından dolayı içeri giremesek de muhteşem taç kapısı bile bizi mest etmeye yetti. Astronomi derslerinin verildiği Gök Medrese'ye Sivas'ı işgal eden Timur'un da hayran kaldığı bilinir. Sivas'ta olduğumuzu gören takipçilerimizden harika bir çay daveti aldık. Hayır der miyiz hiç? Gençlerle sohbet tüm yorgunluğumuzu aldı götürdü. Teşekkürler.
Buralar hep oturulan yerler. Sivas zaten çok büyük bir şehir de değil yani temelde ama hani hem eğitimin çok yoğun olduğu yer. Hani bura kadar yoğun olan bir Tokat var, Konya var. Hani böyle medreselerin.
Tokat biraz daha ufak ama merkezi olarak.
E tabii Tokat çok daha küçük buraya göre.
Tokat, Amasya oraları biraz daha ufak.
Hani.
800 yıl önce Selçuklular zamanında İpek Yolu üzerine yaptırılan eski adıyla Bağdat Köprüsü ilginç mimarisiyle bizim de dikkatimizi çekti. Rivayet bu ya, köprünün yapımı işi verilen usta ve çırak anlaşmazlığa düşerler. Çırak köprünün yapımını üstlenir. Yapım ilerlerken ustaya haber gider. Durur mu? Merak eden usta gizlice gelip köprüyü inceler. Beğenir ve çırağı karşısına alıp şu dörtlüğü söyler. Usta idik olduk şakirt, al bardağı suya seyirt. Hiç nazardan korkmadın mı? Köprüyü eğri çevirt.
Ustasının bu sözleri üzerine çırağın nazardan korunmak için köprünün kalan kısmını eğri yaptığı söylenir. Artık Sivas merkezden ayrılma vakti. Muhteşem manzaralar eşliğinde kış aylarının aşılması zor, yağ donduran geçidini aşıp Kangal'a sürüyoruz iki tekerimizi.
Selam. Atla. Abi
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizi bekliyorum dedim. Gelecekler diye.
Abi kusura bakma ya. Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz.
Takipçilerimizden Şahin Temel girişte beklemiş bizi. Aldı bizi arkasına, önce iş yerinde minik bir molaya davet etti.
Ne güzel ya burada valla senin bunu görünce vay be dedim.
Bura bir başka bir dünya. Burası başka bir dünya. Anadolu bir başka bir dünya.
Gerçekten öyle.
O taraf hakikaten diyorum.
Gerçekten öyle. Biz gelirken böyle etrafa aşkla baka baka geldik. Acayip güzel manzaralar falan böyle.
Ufku geniş insanlar onu görür.
Çok güzel yerler var. Yani evet, öbür taraf sahil taraflarının güzelliği başka ama bu tarafta başka bir güzel yani.
Değişik bir atmosferi var.
Aynen öyle.
Mesela şuradan şey var. Hekimhan'a geçtiğin zaman tamamen doğa değişiyor, insanları da değişiyor.
Değişim. Öf be.
Şimdi sökmem bunu. Daha aslına uygun boyayacağım bunu.
Abi çok güzel ya. Bu kaç senelik ya? Bayağı vardır bu.
Bu 52 model.
İçeride.
Ha içerideymiş, bakalım.
İçeride.
Dursaydınız size bir güveç yapsaydım.
<laughs> Allah razı olsun. Vallahi sağ ol.
Vallahi böyle Anadolu'nunki gerçektir. Öyle böyle böyle yok.
Doğru söylüyorsun. <laughs> Bizde yamuk olmaz.
Oy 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 oy.
Şu motor bak. Şimdi bunu bakım yapıyorum.
Bu kaç model abi ya?
Bu
Şeyin kamyon markası değil miydi bu dev?
52 model dediler. Evet, David kamyon marka.
Motordan imal ediliyor da
Bunların çeşitli böyle su motorları, iç motorları var.
şu hazne su haznesi çok
Büyük olan var bak.
Aha.
eski sistem olduğu için itecekler dışarıda, dikkat ederseniz.
Giden dışarıdan vuruyor.
He, dışarıdan şey yapıyor.
Soğutma sistemi, güneş enerjisi sistemi.
Çok iyi ya.
Alttan musluk soğuk, sıcak gidiyor. Üstten soğuk geliyor.
Ha.
Başka bir yere koyuyorsun depoyu.
Yani bir havuz yapıyorlar buna, havuzdan soğutmalı gibi oluyor.
Soğutmalı basıyor aynen. Vallahi çok güzel ya. Bunu sen tamir ediyorsun şu an.
Tamir ettim, çalışır vaziyette boyasını yapacağım şimdi ki aslına uygun.
Boyası.
Bir de traktör şanzımanı koyacağım üstüne, tık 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 gezeceğim bunu.
Aa aynen. Çok güzel vallahi. Traktöre bakar mısın?
Siz nerede kalıyorsunuz?
Biz şimdi Divriğe devam et şu.
Ha şeyin ikametini soruyorum.
Aslında Balıkesir ama İstanbul çok gidip geliyoruz işte.
Balıkesir'de çok hacı arkadaşlarım var.
Öyle mi?
Evet. Ben size şimdi bir dua edeceğim giderken inşallah.
Allah razı olsun abim benim, sağ olasın. Bize o yeter zaten.
Şimdi şuraya şase yapıp o motorun üstüne koyacağız. Şunları kaldırıp biraz daha küçülteceğiz. Çamurlukları küçülteceğiz.
Aa, ne güzel ya.
Zamanımız burada.
<laughs>
Şahin abinin babası tam bir zihni sinir, Anadolu ustası. Samimiyetiyle gönlümüzü ferahlattı. Teşekkür ederiz. Şimdi sizi Kangal'ın doktor balıklarına götürelim. Ne dersiniz?
Havuzlarımız var, tedavi havuzlarımız, normal havuzlarımız var. Misafirlerimiz geldiğinde cilt rahatsızlığı durumunu öğreniyoruz öncesinde. Ona göre hemşirelerimizin yardımında eğer bir rahatsızlığı varsa yönlendiriyoruz.
Peki hangi hastalıklar için veriyorlar insanlar?
Sedef, egzama veya bunun gibi kabuklu cilt rahatsızlıkları ve romatizmal rahatsızlıkların tedavisinde etkili oluyor kaplıcamız.
Ha. Hı.
Tamamen doğal bir tedavi oluyor. Herhangi bir ilaç kesinlikle kullanılmıyor.
Hı.
Balık ve suyla bir tedavi. %70 su, %30 balık şeklinde bir tedavi oluyor.
Hı.
Kaplıcanın suyunda selenyum ve silisyum var. Bu da hücre yenilenmesine etkili oluyor.
Hı.
Aslında suyun da çok etkisi var o zaman. Aslında %70 su var.
Zaten suyun, aynen suyun %70 su tedavi ediyor.
Sağlık köyü bulduk. Bundan sonra üzüldük, yorulduk, stres yaşadık. Hemen geliyoruz buraya. Balıklar ve su bize tedavi ediyor. Bir sonraki bölümde bizi hayrete düşüren bu güzel tesisi doyasıya gezeceğiz. Sonra UNESCO Dünya Mirası listesindeki eşi benzerine rastlanmayan bir şahesere, Divriği Ulu Camii'ye gideceğiz. Yolculuğumuza eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.